Kıymetli Hazirun, Hazreti Musa'dan sonra Yahudilik ve Siyonizmin tarihini kısaca değerlendirmiş olacağız. Tebliğimizin e, ana noktalarını Hazreti Musa'dan sonra Muharref Tevrat, daha sonra Yahudi inancının Musevilik, Yahudilik ayrışmasına tabi tutulması ve arkasından uzun süren tarihi süreç neticesinde Siyonizmin ortaya çıkması oluşturacak. Bunun yanı sıra sempozyumumuzun temel başlıklarından birisi olan Erbakan ve Filistin davası kısmında ise Erbakan'ın Siyonizmin evrelerini değerlendirişi ve bu evrelerin günümüze yansıması üzerinde durulacaktır. Tebliğ içerisinde daha sonraki oturumlarda ele alınacak olan örneğin Osmanlı döneminde Siyonizm gibi hususlara değinilmeyecektir. Kıymetli misafirler, ekranda da göreceğiniz üzere Enver Sedat Sadat ile İsrail'in o dönemdeki başkanı Begin arasında gerçekleşecek bir görüşme öncesi Enver Sadat İsrail'i ziyaret etmek istediğini ifade eder. Ekrana görüntüyü alabilirsek eğer, o dönemde İsrail'i temsil eden kişi ise şu ekranda gördüğünüz cümleyi arz ederek Cumhurbaşkanınızı sizin ve benim ortak atamız İbrahim'den miras aldığımız geleneksel konukseverlikle karşılamaktan mutluluk duyacağız şeklinde bir ifade kullanır. Aslında Mısırlılara hitap edilen bu cümleler İsrail'in hali hazırdaki dini yapısı ve Siyonizmin anlayışıyla uyumlu değildir. Burada İbrahim aleyhisselam ifadesi sadece Mısırlıların ve İbrahim'den sonra İsmail soyundan gelen Arapların dikkatini çekmek ve gözlerini boyamak içindir. Bir sonraki kareye geçecek olursak, İsrail düşüncesinin kendisini dayandırdığı Hazreti İbrahim ve soyuna ait şemayı görmüş olacaksınız. İsmail aleyhisselam, İshak aleyhisselam, daha sonra İsrail ismiyle bilinen Hazreti Yakup aleyhisselam, on iki oğlu Esbat adı verilen ve Kur'an-ı Kerim'de geçen isimler, daha sonra Kohat, Amram ve Musa şeklinde devam eden bir usul var. Ancak günümüz Siyonizmi ve daha öncesinde de birazdan tabloda göreceğimiz üzere Yahudilik düşüncesi kendisini Hazreti İbrahim'e dayandırmaktan ziyade Musa'ya dayandıran e, ilk dönem e, bir e, ilk dönem versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de de zaten gördüğünüz üzere Yüce Allah Esbat'ın Yahudi ve Hristiyan olmadığını, bunların esasen Müslüman olduğunu vurguluyor.
Ekranda gördüğünüz Yahuda Esbat içerisinde yer alan tiplerden birisi ki Yahudilerin Mekke ve civarında, Medine dolaylarındaki Yahudilerin Yahuda ismiyle anılması ya da Hudu şeklinde Kur'an-ı Kerim'de karşılık bulması, bu Yahuda'nın soyundan gelenlerin daha fazla etnik soy olarak daha fazla öne çıkmasından kaynaklanıyor. Bir sonraki kareye geçecek olursak, burada Yahuda övgüsünün Muharref Tevrat'a geçtiğini de görmüş oluyoruz. Örneğin Tev- Muharref Tevrat içerisinde Yahuda'nın diğer on iki on bir kardeşten daha fazla öne çıkarıldığını ve üstün tutulduğunu görüyoruz. İşte bu düşünce arkasından Yehova ve Yahuda isimlerini oluşturan dört asli harf üzerinden hareketle bir tip, bir tip mistik düşüncenin oluşmasına ve bunun kutsanmasına yol açmış oldu. Dolayısıyla Tanrı'yı öven bir zihin olarak Yahuda tanımlandı ve bu düşünce daha sonra Siyonizme dönüşecek olan ideolojinin ilk dini temellerini oluşturdu. Hazreti Musa vurgusu bir sonraki karede göreceğimiz üzere Hazreti Musa'nın Mısır'dan çıkışıyla somut hale dönüşmüş oldu. Bu Mısır'dan çıkış, Siyonist düşüncenin binlerce yıl öncesinden kendisini kutsal toprak anlayışına ve ana yurduna döndürmek için e, tanımlamış olduğu önemli bir toprak düşüncesiydi, ana yurt fikriydi. Bu tarihsel süreç, bu tarihsel süreç tarihçiler arasında farklı görüşler olmakla birlikte ortalama milattan önce bin üç yüzler civarını bulmaktaydı. Bilim adamlarımızın, ilahiyatçılarımızın ve tarihçilerimizin Yahudiliğin geçirdiği tarihsel süreci bir sonraki tabloda görecek olursak karşımıza şöyle bir manzara çıkmaktadır. Burada dikkat edilirse Eski İsrail Dini isimli bir tablomuz var. Bunu biz milattan önce on üç ve beşinci yüzyıllar arasına hasrediyoruz. Hazreti İbrahim'den Hazreti Musa'nın kölelikten kurtulup Sina'dan ahitleşmesine kadar olan dönemi, Hazreti İbrahim'le Hazreti Musa arasındaki çıkış kitabında da geçen bölüme biz Eski İsrail Dini adını veriyoruz. Buna Ahd-i Atik dönemi de diyebiliyoruz. Milattan önce beş yüzüncü yılı sistemli bir din olarak artık Yahudiliği karşımızda görüyoruz ki biz bunu milattan sonra birinci yüzyıllara kadar uzatıyoruz. Burada artık Yahudi ifadesi etnik bir köken ve aynı zamanda Yahudilik tamamen ırka dayalı bir din haline dönüşmüş. Siyasi, hukuki, e, teolojik, mistik bir boyut kazanmış. Milli tarih inancı bu dönemde ortaya çıkıyor. İsrail halkının Tanrı'nın seçilmiş milleti olduğu düşüncesi Muharref Tevrat'la birlikte kendisini ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu dönemde artık Museviliğin bittiğini görüyoruz. Hz. Musa'nın getirdiği tevhid, hak ve adalete dayalı anlayışın bittiğini, yeni bir din oluştuğunu görüyoruz ki bu da ırka özel olduğu için artık Yahudilik olarak tanımlanıyor.
Milattan sonra yetmişe geldiğimizde ise Mesih'i Kurtuluş Dönemi adını verdiğimiz bu dönem ki hala içerisinde olduğunu düşünüyorum, Üçüncü Mabet Devri olarak anılıyor. Dini, siyasi, dini Siyonizmin pasif bekleyişten çıkıp aksiyona geçtiği bir dönem. Artık genel, geleneksel inançtaki Mesih'in mabet kurma görevi insana nakledilmiş oluyor ve insan artık Siyonizmin günümüzdeki versiyonu olarak büyük yıkımlara yol açabiliyor. Bu dönemde artık Hazreti Musa'dan sonra din Musevilikten çıkıp Yahudi ırkına özel bir din haline gelmiş. Bu din kendisini Tanrı'nın kutsal evlatları görüp, kutsal toprakların kendisine vaat edilip diğer insanların kendilerine hizmetkar olduğu düşüncesine evrilmiş. Tamamen farklı bir versiyon olduğunda karşımıza dört temel ifsat çıkmakta. İtikadi ifsat ki siz bunun daha sonra yazılı metinler ortaya çıktığında örneklerini görmek, e, görme imkanına kavuşacaksınız. Birincisi Hazreti Musa'nın öğretileri bir ırka artık tahsis edilmiş ve Yahudilik için yeni bir kavram kullanıyoruz. İçtimai ifsat ortaya çıkmış. on sekizinci yüzyılda son şeklini bulunan, bulan Kabala ile ezoterik bir Yahudilik tesis edilmiş. İktisadi ifsat ortaya çıkmış, faizcilik, kağıt para, dolar, bankacılık sistemi gibi modern şekiller ortaya çıkmış, siyasi ifsat ortaya çıkmış, Goyim'i seçkin ırk kabul etmişler, Siyonizmin ve ırkçı emperyalizmin kurumsal yapısını tamamlamasıyla bugünkü yaşadığımız harpler ortaya çıkmış. Bir sonraki kareye geçecek olursak, artık bu siyasi ifsat beraberinde Fırat ve Nil arasında Eretz İsrail adı verilen Yahudi diyarındaki kavramın da değişmesini ortaya çıkarmış ki artık bu Eretz İsrail yani İsrail yurdu ifadesi tamamıyla e, Aradil Mev'ude dediğimiz vaat edilmiş topraklara dönüşmüş. Sonraki kareye geçecek olursak artık bu siyasi ifsat beraberinde Fırat ve Nil arasında Eretz İsrail adı verilen Yahudi diyarındaki kavramın da değişmesini ortaya çıkarmış ki artık bu Eretz İsrail yani İsrail yurdu ifadesi tamamıyla e, Aradil Mev'ude dediğimiz vaat edilmiş topraklara dönüşmüş. Bir sonraki kareye geçecek olursak artık bu dönüşümün detaylarını da görebiliyoruz. Güneyde Ölü Deniz'le Aşırı Ariş Vadisi arasını, batıda Akdeniz, kuzeyde Lübnan Dağı ve e, Güney e, Anadolu Torosları, doğuda da Taberiye Gölü'nden Büyük Irmak'a yani Fırat'a kadar olan arazinin kutsanmış bir arazi olarak değerlendiği bilgisiyle karşı karşıyayız. Burada meşhur Irgun terör örgütünün e, kullandığı afişlerden birisini görüyoruz. Eretz İsrail adı verilen bölge, Taberiye Gölü, Şeria Nehri akıntı olacak şekilde silahla bu bölgenin ele geçirileceği ki bu haritada da açıkça Filistin ve Ürdün topraklarının Büyük İsrail'e katılacağı, yukarıda da Hatay'ın içlerine doğru uzanan bölgenin ele geçirilmek istendiğini görüyoruz. Açılışta kıymetli Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun da işaret ettiği gibi artık İsrail diyarı daha büyük siyasi, iktisadi bir güce, daha doğrusu küresel bir sömürü düzenine doğru dönecek şekilde tasvir edilmiş ki yirmi üç sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde alınmış görüntüdür. Ee, bu çerçevede bir sonraki kareye geçecek olursak, Hazreti Musa döneminden itibaren Yahudiliğin tarihini ikiye ayırmamız mümkün. Bir, ırkçı ve tahrife dayalı Siyonist anlayış ki günümüzde hala devam ediyor bu. İkincisi, bu ırkçı ve tahrife dayalı Siyonist anlayış karşısında hakka ve adalete dayalı anlayışı savunanlar, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa'nın kavminden hak yolu gösteren ve bu yolda adil davranan bir topluluk da vardı ayetinde ifade edildiği üzere, müfessirlere ve tarihçilere göre Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelene kadar Hazreti Musa'nın düşüncesini her daim korumaya çalışan insanlar bulundu. Hakkı ve adaleti ayakta tutmaya çalıştılar, tevhidi korumaya çalıştılar ama karşısında da ırkçı ve tahrife dayalı bir düşünceyi esas alan Yahudilik fikri ortaya çıktı. Tebliğimin son bölümüne de kısaca değinmek istiyorum. Bu anlattığımız, kısaca değinmeye çalıştığımız Yahudi ifadesi, Yahudilik, Musevilik ve bunun zaman içerisinde tamamen mistizme dayalı, kabalacı bir anlayışa dönüştüğü bu evreler Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından dokuz devir olarak ele alınmaktadır. Bunların detaylarını daha sonra yazılı olarak da merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın konferanslarında da dinlemeniz mümkün. Bir sonraki kareye geçip ben sözlerimi tamamlamak istiyorum. dokuzuncu devir özellikle iki bin yediden itibaren başlayan RAND şirketinin raporları doğrultusundaki yeni dönem. RAND şirketini bildiğiniz gibi Pentagon'un dış ilişkilerini ve stratejilerini belirleyen bir şirket. Bu doğrultuda hem Orta Doğu'da Arap Baharı ve daha sonra yaşanan gelişmelerle birlikte bugün Gazze'nin boşaltılması, Refah'ın boşaltılması, Gazze'lilerin e, Sina'ya e, sürgün edilmesi ve neticede İsrail'in bağımsız ve özgür bir şekilde e, Büyük İsrail Devleti'ni kurma hayalini anlatan iki bin yedi dönemi. İşte, işte bu dönemin e, mutlaka ESAM gibi düşünce kuruluşları tarafından tahlil edilmesi gerekiyor. Sadece tahlil edilmesi yetmez. Aynı zamanda Müslümanların önüne bunlarla ilgili çözüm süreçleri sunabilecek bir hale gelmesi gerekiyor. Sözlerimi şu cümlelerle bitireyim. Hazreti Musa'dan sonra Tevrat tahrif edilmiş, Musevilik İbrani ırkına has bir inanç haline dönüştürülmüştür. Kabala ile ezoterik bir yapı etkin hale getirilmiştir.
Üçüncü mabet kurma misyonunu Yehova'nın yetki alanından alarak insana yükleyen Siyonizm, üstün ırk ve kutsal toprak anlayışını esas almaktadır. Irkçı emperyalizmin ve Siyonizmin insanlığı fesada sürükleyen ideolojisi bölgemizi ve tüm insanlığı tehlikeye sürüklemektedir. Müslüman memleketlerin ırkçı emperyalizmin sömürüsünden kurtulması gerekmektedir. Müslüman topraklarında Amerika ve müttefiklerinin yerinin olamayacağı anlaşılmıştır. Irkçı emperyalizmin sömürüsünden tüm insanlığı kurtarabilmek için İslam Birliği bir an önce kurulmalıdır. İslam Birleşmiş Milletleri ve bu kuruma ait ordunun da kurulması zaruridir. Yeni bir dünya nizamı elbette kurulacaktır. Bütün katılımcılara ve programın hazırlanmasına emeği geçen kurumlara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.